Burası Orta Doğu ile Asya arasında bir geçiş olarak kullanılan, bazı kişiler tarafından geçiş olarak kullanılan bir yol diyebildiğimiz bir ülke. İran. İran Türkiye'nin de komşusudur. Peki bu Orta Doğu'nun en güçlü ikinci ülkesi tamamen sınırları genişletilseydi, yani istediğimiz kadar sınırları genişletilseydi ne olurdu? İlk olarak sınırları genişletilseydi harita bu şekilde görünürdü. İran genişletilmiş, Azerbaycan'ın yarısını kaplamış, Ermenistan'ın da yarısını kaplamış, Türkiye'nin ise Van taraflarını tamamen kaplamış, İran ise doğu kısmını almış, Suudi Arabistan'a yaklaşmış ama toprağı halen komşusu olmayan ve Kuveyt'in de kuzeyini kaplayan bir sınırı, Türkmenistan'ı Asya ülkelerinden sayarsak Afganistan'ın da güneyini, Pakistan'ın batısını, güneybatısını, Türkmenistan'ın ise başkenti dahil güney kısımlarını kapsamakta olacak. Ve bu şekilde genişletelim. Ne olurdu? Nüfusu yaklaşık 82 milyon civarında olan bu İran adlı ülke eğer sınırları genişletilseydi çok daha büyük nüfus kitlesine sahip olacak, Türkiye'ye geçecek bir sınır kitlesine sahip olacaktı. Ve bu şekilde nüfusu 90 milyondan fazla olacaktır. Ve bu şekilde İran yine de sıralamasında tamamen öne geçerdi. Böylece Türkiye'yi geride bırakırdı. Ancak halen Mısır'ın arkasında kalırdı. Ekonomisi ise genel olarak petrole dayanırdı. Petrolden üretilen paralarla beraber İran daha da zengin olurdu. Zaten petrol zengini olan bu ülke Irak'ta gelişen petrollerle beraber oldukça da zengin olurdu. Bu şekilde çok fazla petrol daha daha fazla üretilirdi. Daha çok petrol, daha fazla para. Daha fazla para, daha çok kar, daha çok kazanç demektir. Silah gücünde birazcık daha da güçlenirdi. Tabii ki de o kadar da önem vermezdi ama önem verseydi bence güçlü olurdu. Ülkenin büyük çoğunluğu Müslüman olurdu ama herkes zengin olmak isterdi. Çünkü zengin olmak İran'da oldukça popüler olurdu. Yani petrol konusunda zengin olan İran'da tabii ki de kıskanırlardı. Biz Türk Müslümanlarının, Türk herhangi gibi bir dine inanç olan kişilere zulüm yapmıyoruz. İran'da aynı şeyi yapmazdı. Yani İran'da aynı şeyi yapardı. Yani zulüm yapmazdı.
Ancak İran ve kuzeyde Türklerle savaş çıkabilirdi. Tabii ki de zulüm olursa. Ve son olarak eğer İran bu paralarla tabii ki de İran bu parayla askerlerine çok güçlü silah alabilse daha güçlü askeri güce sahip olurdu. Bu şekilde İran askeri güç sıralarında ilk 20'ye rahat girebilirdi. Ancak son olarak da size bilgi vermek istiyorum. İran'ın tabii ki de değer vermediği şey nükleer bombanın gücüdür. Onların umurunda değiller. Yani nükleer bombalar var, evet. Ama çok da üretmiyorlar. Ruslar gibi de önem vermiyorlar.